Ay. Bana ne içirdiler ya? Benim niye hala başım dönüyor ya? Hayatım boyunca mutsuz olacağım.
Efendim?
Sonsuza kadar mutsuz olacağım.
Ne oldu, bir yerin mi ağrıyor?
İyiyim. İyiyim. Sen nasılsın?
Sorun da kabahat.
Aynı fikirdeyim.
Gözlerin şaşı bakıyor, ayakta duramıyorsun ama çat çat cevap vermeye devam ediyorsun. Bravo.
Ay.
Ne oluyor? Düşündüğüm şeyi yapmazsın umarım.
Ah. Cam. Cam.
Cam açıyorum camı hemen, sakin ol. Sakin ol, tamam, sakin ol. Sağa çekiyorum. İyi misin?
Ay kusacağım. Ay midem bulanıyor. Ay. <laughs>
İyi misin? Gel, gel. Gel hadi.
İyiyim. Bir yalandan panik yapma. Kusmam arabana, merak etme. Ben mi dedim sana beni eve bırak diye? Kendin yalvardın.
Ya sabır. İner misin? Bir hava al, bir sakinleş. Sonra da evine bırakacağım seni. Hadi, hadi gel.
Dur dur. Çek elini ya. Aa. Çekil çekil. Çık.
Peki. Tamam, hadi in bakalım.
Ay.
Bir kere daha dene.
O zaman sen böyle bana bir azıcık destek olursan ben.
Tamam, ben sana azıcık destek olacağım. Gel. Gel bakalım. Gel, gel, gel. Gel bakalım. Tamam. İyi misin?
Ay iyiyim.
Tamam, bak ben şimdi kapıyı kapatacağım, tamam mı? Kapatıyorum kapıyı. Sen ağırlığını bana ver. Sakın üstüme kusma. Tamam.
Kusmam mı?
Şuraya oturalım mı, ister misin? Hem bir hava alırsın biraz. Olur mu?
Olur olur olur.
Tamam. Hadi bakalım. Gel bir, iki, üç. Hoppa, tamam. Tamam, geçti.
Niye dönüyor bu başım benim? Of.
Geçecek. Geçecek, merak etme.
Of.
Geçecek. Tamam. Bak şu an oturacağımız yere geldik. Tamam mı? Şimdi 1, 2, 3 diyeceğim, oturacağız, tamam mı? Hadi bakalım. 1, 2, 3. Aferin. Tamam. Tamam. Şimdi derin derin nefes al. Evet. Bir kez daha. Çok güzel. Tamam. Bravo. İyi misin? Başın dönüyor mu hala?
Yok yani yok. Daha iyiyim.
Güzel. Tamam. Su ister misin? Su getireyim mi? Su.
Su olur.
Tamam, getireyim. Geliyorum hemen ben.
Hayallerimin, umutlarımın üstüne koca bir bardak soğuk su çok güzel olur. Buz gibi, lıkır lıkır.
Çattık ya. Hadi gel. Hadi.
Ay.
Gel, tamam, tamam, tamam. Tamam. İyi misin?
Yani başım falan dönüyor olabilir.
Evet.
Böyle tam sana odaklanamıyor da olabilirim.
Hiç sorun değil.
Ama ben her şeyin farkındayım, tamam mı?
Evet, farkındasın.
Tamam mı? Dur.
Şöyle yapalım o zaman. Her şeyin farkında farkında gidelim hadi. Hı? Hadi gel. Gel.
Her yere de gitmişiz.
Bir bitse bu gece. Hadi Ada. Ada. Geldik hadi.
5 dakika dur.
5 dakika daha mı? Ada geldik, hadi gitmen lazım artık hadi.
Of, hiç rahat yok. Ay.
Ulan Rüzgar, yine çok yakışıklısın ha. Ada, sen misin?
Gel. Formu masaya bırakabilirsiniz. Ada Tözün. 1995 doğumlu, İstanbul Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı mezunu. Bekar. Yalnız buraya hiç tecrübeniz...
Selam.
Bak sana senin için çok önemli ve değerli bir soru soracağım ama çok basit, merak etme.
Tabii buyurun.
Ne işin var senin burada?
Başın sıkışırsa ara demiştiniz. Kartınızı vermiştiniz.
Evet, sen de benim verdiğim kartı gözümün önünde paramparça etmiştin.
Değil mi? Değil mi? <laughs> Evet. Evet öyle bir şey yaşandı. İlaçların yan etkisi malum. Ben de biraz şuursuzluk yaptı.
Şuursuzluk. Evet. O az önce gördüğüm benim kartım mıydı? Bir de yapıştırdın mı onu utanmadan? Versene bakayım.
<laughs> Ay, hiç mi görmediniz kendi kartınızı lütfen?
Verir misin? Merak ettim, bakacağım. Ver şu kartı bana. Müthiş. Gerçekten muazzam. Müthiş olmuş. Ama bak şu ortadaki parçayı da bulup tamamlasaymışsın bir şaheser olabilirmiş, biliyor musun?
Ben onu aradım bulamadım.
Bora Bey, ben dün gece sizin başınıza bayağı bir dert açtım biliyorum. Yani ne deseniz haklısınız, gerçekten çok üzgünüm.
Doktor bana kazadan sonra baş ağrısı olabilir demişti ama kişilik değişikliğinden hiç bahsetmemişti biliyor musun?
Ya, <laughs> ya değil mi? Olabiliyor demek ki, benim de başıma ilk defa geliyor. Ben de tam bilmiyorum. Okudunuz Bora Bey. Ben Ada Tözün. 1995 doğumluyum. Türk Dili ve Edebiyatı'ndan mezun oldum. Bekarım. Bayağı bekarım ben.
Yarışmaya nereden katıldınız? Hayır, ona göre sizden hoşlanıp hoşlanmadığımı söyleyeceğim de sonra da paravanı açtırırız ha. Olur mu? Güzel mi?
<laughs> Espriler, şakalar böyle havada uçuşuyor. İyi başladık Bora Bey. <laughs> Çok güldüm, iyiydi bu. Bora Bey, ben kendim bildiğim bileli yazıyorum. Bu da yazdığım yazılardan bir tanesi. Şöyle verirsem.
Daha önce benzer iş tecrübesi olmayan adayları değerlendirmeye almıyoruz. Çıkabilirsiniz. Bu junior bir pozisyon değil.
Herkesin istediği işte çalışması pek mümkün olmuyor maalesef. Ama bir yerden de başlamak gerekiyor diye düşünüyorum.
Gel gel gel. Gerçekten dün yaptıklarından sonra seni hiç alabileceğimi düşünüyor musun? Hı.
Aa, Bora Bey, yani dün akşam ben çok kötü bir...
45 bin.
Maaş mı?
Evet, evet maaş. Hatta prim, sigorta, araba, arabanın penisi hepsi bizden, şirketten.
Aa, çok iyi. Benim arabama...
Arabama verdiğin zarardan bahsediyorum. 45 bin.
Ha.
Ya.
Ha öyleli.
Öyle.
Oh. <laughs> Oh, güzel para. Ay. 45 bin. Bora Bey, size hemen şöyle bir fikirle gelmek isterim. Hemen heyecanla size aktaracağım bunu. Bora Bey, şimdi siz beni işe alın. Ben size her ay maaşımla tıkır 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 ödeyeyim o parayı. Ha? Ben de paranız kalmaz Bora Bey. <laughs> Beni filan biliyor. Sorun soruşturun mahalleye. Ama siz beni hiç profesyonelce değerlendirmiyorsunuz ki, böyle olmaz. Bir daha ben geleyim, bir daha başla.
Ben de sizi profesyonelce değerlendirmeye çalışıyorum ama karşımda bir amatör olunca gerçekten çok zor oluyor. Ayrıca sizin gibi histerik, hırçın, duygularıyla hareket eden, günü gününü tutmayan insanlarla prensiplerim gereği çalışmıyorum. Çıkabilirsiniz.
Ha.
Geldiğiniz gibi gidebilirsiniz. Buyurun.
Bora Bey, bunu okursanız ben gerçekten bu sefer çıkıp gideceğim.
Okumayacağım.
Bir okuyun Bora Bey lütfen.
Okumayacağım, çıkabilirsiniz.
Ya ama yani bir yazıyı okumak bu kadar zor olmamalı. Üstelik o kişi sizin yüzünüzden işten kovulduysa, açsa, açıktaysa, ekmeğe muhtaçsa bir güzellik yaparsınız. Ekmek parası Bora Bey. Açız.
Hafıza.
Hı?
İnsan hafızası ne kadar garip bir şey değil mi? Böyle bazı insanlar bir şeyler yaşarlar. Sonra bunu eğip büküp 180 derece döndürüp bir de buna inanıp bu yetmiyormuş gibi karşısındakine de inandırmaya çalışırlar. Anlamadın. Açıklayayım. Eğer ben yanlış hatırlıyorsam lütfen beni düzelt, tamam mı? Sen dün bana beni savunmak sana mı kaldı ya? Pis maço, insan bozuntusu, kötü adam, kaba adam, sığır gibi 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 laflar sarf ettin, doğru muyum? Doğru muyum?
Doğrudur.
Doğru. Çıkabilirsin.
Tamam okuyun ben çıkayım hadi.
Güvenliği arıyorum.
Ay tamam ben çıkayım. Sanki ne dedik yani böyle? Bora Bey sizin canınız o 45 bine takılmış. Siz o yüzden okumak istemiyorsunuz. Ben size şekerim, ben size...
Okumayacağım, okumayacağım.
Aa çok özür dilerim yandınız. Ben size buz getireyim.
Allah kahretsin ya, bıktım ben senden ya. Sen benim başıma bela mısın?
Yo değil.
Sen benim başıma bela mısın? Şu üstümün başımın haline bakar mısın ya?
Evet onu silelim.
Çıkar mısın lütfen? Bana bak, bana bakar mısın?
Benim...
Bak, dünden beri senin yüzünden başıma gelmeyen şey kalmadı, tamam mı?
Evet, evet, evet.
Bıktım senden. Çıkar mısın?
Bora Bey.
Dışarı çık, dışarı çık. Çık, çık şirketten de çık.
Rüzgar ben özür dilerim. Dün akşam sana biraz sert davrandım. Gel böyle güzelce oturup bir konuşalım. Ne dersin?
Adacığım bitti diyorum. Bitti. Niye zorluyorsun? Bitti lütfen.
Sen beni o kadın yüzünden mi terk ediyorsun? Ha? Ya ben de makyaj yaparım. Ben de güzel güzel giyinirim. Topukluysa topuklu ben de giyerim. Ne var bunda?
Ada kendini niye kandırıyorsun? Yani neden yapıyorsun bunu? Sen busun Ada. Kendini kandırma. Sen busun, böylesin. Yani tamam bunda da bir sıkıntı yok ama benim yolum ayrı, senin yolun ayrı. Okey? Bitti.
Değişirim. Gerçekten bak söz veriyorum sana bambaşka biri olurum. Hadi gel bize, bana bir şans ver hadi.
Ada beni de yoruyorsun, kendini de yoruyorsun. Tamam bak burası bir iş yeri. Eve git ben geleceğim. Geleceğim, konuşacağız.
Gelecek misin?
Evet ama konuşmak için. Tamam?
Tamam akşam görüşürüz.
Allah'ım yarabbim.
Ben burada işe gireceğim Rüzgar. Görürsün sen, ben burada çalışacağım. O süs bebeğine de sana da burayı dar edeceğim. Göreceksin sen. Baktığın her yerde beni göreceksin. Hadi kızım. Hadi Ada göreyim seni. Hadi yürü yallah. Hadi kızım.
Bıktım ya. Gerçekten bıktım. Gerçekten bıktım ya. Dün yetmedi, bugün de çöpe attı kız resmen. Bıktım, gömlek değiştirmekten bıktım.
Aa,
Senin ne işin var burada? Çıkar mısın lütfen? Ya...
işte. Okuyacağım. 2 dakika. Çok kısacık. Baht oyunu. Herkes aşka inancı kalmadığını söyleyip duruyor şu günlerde. Erkekler kadınlara düşman çünkü kadınlar aşk aramaktan vazgeçmiyor. Aşka inanmaktan, peşinde koşmaktan, emek vermekten korkmuyor kadınlar. Bir an sesler yükselince kaçmak değil ki aşk. Sürekli birbirine bakmak da değil. Aşk aynı yöne bakmak sadece. İşte tüm kaos burada başlıyor.
Bir saniye bakabilir miyim?
Buyurun lütfen.
Derdin ne bilmiyorum ve bilmek de istemiyorum. Şirketimin batacağını bilsem dahi seni işe almayacağım.
Ama Bora Bey...
Bir daha seni etrafımda görürsem şu anda olduğum kadar kibar olmayabilirim. Şaheserin. Buyur. Kimse yok mu? Kimse çalışmıyor mu burada? Kimse yok mu? Burhan Bey! Burhan Bey!
Yine mi sen? Ne işin var senin burada?
Aa, ama beni gördüğünüzde sevinmediniz mi?
Niye sevineceğim ben seni gördüğüme? Seni her gördüğümde başıma bir şey geliyor. Ayrıca senin ne işin var burada? Kovulmamış mıydın?
Bir karışıklığı çözmek için geldim diyelim. Peki sizin ne işiniz var burada?
Burhan Bey'le konuşacağım. Nerede kendisi?
Burhan Bey. Burhan Bey hatta. <laughs> Gitti.
Ne demek o? Nasıl yani?
Bunu mu almaya geldiniz yoksa?
Sen çektin değil mi videoyu?
Aa, ben de varım videoda, nasıl çekmiş olabilirim görmüyor musunuz?
O zaman kim çekti? Biri çekti bu videoyu. Kim çekti? Çektirdin o zaman sen bu videoyu.
Burhan. Burhan'ın telefonundan aldım bunu. Çaldım, daha doğrusu çaldım. Çok büyük risklere girdim. Anlayacağınız çok değerli bu.
Anladım ben anlayacağımı. Ne istiyorsun?
Beni editör olarak işe alacaksınız.
Hayatta olmaz.
Olur.
Olmaz.
Olur.
Olmaz.
Olmazsa ben de silerim.
Okey, sil. Ben de gider Burhan'dan alırım döve döve.
Yalnız ben Burhan'ın telefonundan bunu sildim. Yani anlayacağınız videonun tam hali sadece benim telefonumda var. Beni dövmeniz gerekebilir ki bu da mümkün değil.
Bak, ben bir editör aldım, tamam mı?
Ya bir tane daha al, sen patronsun.
Olmaz.
Olur.
Olmaz, alamam.
O zaman silerim. Siliyorum.
Bak, tek bir açık pozisyon var, o da asistanlık. Tamam mı?
Asistanlık?
Asistanlık.
Ben. Ya editörlük ya da video silinir. Gidiyor. Siliyorum. Bak basacağım.
Buyur sil. Sil. Nasılsa birkaç gün unutulur. Malum insanlarımız unutkan, değil mi?
Bir saniye. Kimin asistanlığı boş demiştiniz?
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.